Of, çok heyecanlıyım bugün ya. Ben de çok heyecanlıyım valla. Bir şey söyleyeceğim. Biraz sessiz olun ya. Kitap okuyorum şurada. Kızım bak. Bugün kitap okumak falan yok. Hastaneye gideceğiz zaten. Tamam anne ya. Şey nerede? Efe nerede ya? O bahçede oyun oynuyor. Üf, gelsin çağırın şunu da. Bir şey söyleyeceğim. Tamam. Üf, gitsin şey söylesin ya. Buse söylesin gitsin ya. Ben hiç uğraşamam. Üf, ben niye söylüyorum ya? Kitap okuyorum. Ben senden büyüğüm. Git. Üf, tamam Lina. Kedi de almaya gideceğiz. Üf, sen hala burada oynuyor musun Efe ya? Gel çabuk eve, içeri gel. Üf, tamam niye geleceğim ya? Bugün hastaneye gidiyoruz, bilmiyor musun? Biliyorum. Niye o zaman da hala buradasın acaba? Allah Allah. Neyse, saat kaç gibi çıkacağız? Saat şu anda sabahın onu, saat on buçukta çıkacağız. E o zaman hazırlanalım ya, ne bekliyoruz? Ben, ben böyle gideceğim. E ben de böyle gideceğim. Ben de böyle gideceğim. Ben de böyle gideceğim. Ben değiştireceğim. Değiştirsene. Üf, tamam ya. Kitabı da şuraya koyayım. Üstümü değiştireyim, bir de bavulu hazırlayayım ya. Annemler hiç hazırlamamış bile. Hemen üstümü değiştireyim. Hangisini giysem? Bence bunu giyeyim. Giydim. Şu bavulu hazırlayacağım. Bir de kulaklığımı takayım. Hmm, kendime de kıyafet alayım. Hatta biz eve geliriz. O yüzden anneme kıyafet alacağım. Anneme babamı alacağım. Hmm, başka hangi kıyafetini alsam? Şu rahat kıyafetini alayım. Tamam, anneme iki tane kıyafet yeter zaten. Hmm, bir de babamı alalım. Babama şunu alayım. Babama çok yakışıyor. Bir tane böyle kalın bir şey alayım. Yiyecek falan almam lazım.
Biberon almayı unutmayayım. Hmm. Hazır yemek alayım. Acıkırsalar yerler. Başka da bir şey almayayım. İçecek almayayım. Hatta salsa suyu alayım. Oh, sonunda hazırladım. Yetiştim yetiştim. Kaç geçiyor onu? yirmi geçiyor, hadi çıkmamız lazım. Evet ya, çıkalım artık. Evet ya, artık çıkmamız lazım. Hadi çıkalım o zaman. Anne, oyuncağımı aldın mı? Uf, ne oyuncağı oğlum ya, tableti al gidelim. Benim tabletim yok. O da doğru, neyse. Bir de biz evcil kedi alacağız, unutmayın. O kadar hazırlık yaptık. Almazsak olmaz zaten. Hmm, neyse hadi çıkalım. Bebek arabasını ben alamam he. Onunla bir zahmet. Bir zahmet babam alsın ya. Üf, tamam. Kerem alır. Bebek arasını, arabasını alayım. Çantayı da babama ver. Bakalım. Oh, geldik sonunda ya. Doktor var mı acaba? Evet, buradayız. Şey, doğum yeri nerede acaba? Ya da yani röntgen çekme. Yani ben görme yani. He, bu kat sizi şöyle alabiliriz. Sizdeki çocuklar şurada bir yerde otursun. Çocuklar gelin oturun. Teşekkürler. Uf, tamam, çok heyecanlıyım. Sen çocuklara bak, ben bunlara bakacağım. Tamam. Gel bakalım minik çocuk. Biz şimdi seninle oyun odasına gidelim mi? Tamam o zaman biz de gelelim.
Siz oturun şöyle kısa, ben de şimdi oynarım onunla. Teşekkürler. Hadi geçelim. Evet, tam burası. Siz dışarıda bekleyin lütfen. Tabii ki de. Yok, hatta dışarıda beklemenize gerek yok. Peki şurada bekleyeyim o zaman. Bebek şu anda çok sağlıklı. Tamam, bitti. E, şimdi sizi ameliyat bölgesine alabiliriz. Ama siz gelmeyeceksiniz bu arada. Siz sadece o alt katta bekleyin. Hadi alabiliriz. Hemen geçelim. Beraber. Çocuklar biz yukarı çıkıyoruz. Ben ne dedim? Ya duymamışım, pardon. Ameliyat şeyleri, kıyafetler neredeydi acaba? Bakayım. Burada mıydı? Evet, başka var mıydı? Var. Hemen alayım. Şunu da almam lazım. Evet, kıyafetleri de aldım. Ay bismillah. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Adamın bozulduğuna bakmayın. Benim tablet biraz... Hayır, herkes de oluyor arkadaşlar bu arada. Şu bildiğiniz üzere şu geldiğinden beri öyle şeyler oluyor arkadaşlar. Hmm. Bu yüzden böyle devam edecek bu doktor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar geri düzeldi. Evet, geldik. Şu kıyafetleri alayım. Giyeceksin. Tamam, o zaman ben hemen değiştirip geliyorum. Geldim, sen al kıyafetimi. Arkadaş. Neyse geçelim hemen hastane odasına.
Geldik. Beyefendi siz çıkar mısınız? Tabii ki de çıkıyorum hemen. Kapının önünde bekleyeceğim ya. Şapkayı alırsın da. Aa, çok heyecanlıyım. Siz çıkın. Ben hemen maskelerimi falan hatırlıyorum. Maske, maske, maske. Evet. Şundan lazım. Başka bone kalmamış, sana bundan veriyorum. Hmm. En güzelini sen takıyorsun ha. Üf, baş, uf, başka ne olacak Allah aşkına? Kıyafetler bende bu arada. Tamam. Hmm. Siz yatın lütfen. Tamam. Bayılma ilacı nerede? Bayıltmayın beni. Bayıltmak zorundayız ya. Bayılma ilacını getir. Hemen getiriyorum. Şeyleri falan. Tamam. Aldım. Bu serumu da alayım. Siz ameliyat edin. Ben de hemen burada yanınızdayım. Bayılma iğnesini ver. Hemen veriyorum. Uyuma şeyi nerede lan? Bayıldı. Hemen bunu takmam lazım. Serum. Makas. İğneyi al. Tabii ki de. Makas. Burada hemen. Cımız. Cımızı ne yapacağım? Üf, bilmiyorum, lazım hadi. Üf, tamam. Evet alabilirsin. Tekrardan makas. Heh, geri geldim. Uf, rahatladım. Yine. Al.
Bitmek üzere. Tamam. Geliyor, geliyor. Geldi. Yaşasın. İğneyi ver çabuk. İğne sizde efendim. Doğru. Hastane yatağını getir. Hemen getiriyorum. Nasıl oldu? Üf, tamam. Şu, şu an acele etmem lazım. Bir şey mi oldu yoksa? Yok, bir şey olmadı, merak etmeyin. Getirdim. Hadi çıkalım. Dur, bebek yatağını getirmedin. E doğru, hemen bebek yatağını getiriyorum. Tamam, bebek de uyudu. Artık çıkabiliriz. Sen bebeği çıkar, ben kadını çıkartıyorum. Tamam. Oo, kızım. Arkadaşlar bundan sonra kıpırdayanı yapmak zorunda kaldım. Anne, sonunda gelmişsin. Uyanık değil, bağırmasana ya. Bu ses salak mısın? Değilim ya abla. Yine her şeyi abartıyorsun. Sen de bana bir abla deyip duruyorsun ne? Çocuklar kavga etmeyin. Anneniz işte geldi ya. Ne, niye mutlu olmuyorsunuz? Do Doğru babacığım. Anneciğim. Hoş geldin. Niye bu kadar mısmışadınız ya? Annem geldi sadece. Sana hayırdır? Sana hayırdır? Sen annemi sevmiyor musun? Kulaklarımda düşüp duruyor. Uf, çocuklar ya, bizi burada beklettiniz. Yatağa götürelim. Perdeleri kapa. Bebeği getir Ahmet Bey. Tabii ki de hemen getiriyorum. Bebekte de hiçbir sorun yok maşallah ya. Başka yatak bulamadım. Anne, bebeğe bakmaya gideceğim babacığım.
Oo, bu tatlılık nedir? Ya ben bunu yerim. Efe bak, kardeşin oldu artık. Sen de bir abisin. Artık evin en küçüğü değilsin. En sevilen değilsin. Ne diyorsun sen be? En sevilen değilsin diyorum. Tamam. Buse bak, doğru düzgün konuş çocukla. Ya tabii ki de şaka yapıyorum. Sen de artık ortancasın. Artık annem her şey baba bir şey alacak. Ne alaka? Bir şey söyleyeceğim. Erkek mi kız mı? Evet. Erkek. Yes. Öyle ben onunla PlayStation beş oynarım lan. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Babanız ona yanlışlıkla kız dedi, kız diye biliyorsunuz herhalde. Cinsiyeti erkek. Wow! Erkek. Efe gibi artık bana çektirecek. Adı ne koymuşlar? Bana henüz söylemediler. Ben takayım bari şunu. Erkek miymiş? Ben bunu kız sanıyordum. Ne güzel kızdı ya. Lina ve Buse gibi akıllı olacaktı. Efe gibi olmayacaktı o. PlayStation oynayacaklarmış ya bir de. He, bu arada ben önceden seçmiştim. Kız olursa Ayşe demiştim. Erkek olursa da Can demiştim. Artık adı Can. Buradan da kedi almaya gidemem vallahi çocuklar, vallahi hiç uğraşamam. Çocuklar yarın almaya gideriz vallahi. Aa, kulaklığımın sende ne işi var? Bilmiyorum. Hmm, hmm. Aa, anam uyanıyor herhalde. Baba anan ne ya? bin beş yüz çağlarında mıyız? Bilmiyorum ama sonra anan da isim geldi. Üf, baba ya. Baba bebeğe bak sen, bebeğe bebeğe. Aa, hiç bakmadım gerçekten. Anam bu tatlılık nedir? Neyse artık eve gidelim çocuklar. Arkadaşlar daha çok uzatamıyorum arkadaşlar. Çok dakika oldu. Bye bye.
Венера, я земля, Ева, я любила тебя.